Çözüleceğini de o günkü şartların imkan verdiği nispette izah etmeye çalışmıştık. Ha, açılımını ne zaman yaptık? Açılımını 2005'te Sayın Erdoğan Diyarbakır, meşhur Diyarbakır mitinginde Türkiye'de bir Kürt sorunu vardır. Bu sorun benim sorunumdur ve bu sorunu çözecek olan da benim demesidir. Fakat 2008'de benim ayrılış sırasında Merkez Yürütme Kurulu'nda yapmış olduğumuz bir tartışma var. Ben o tartışma üzerine istifa ettim, ayrıldım. Çünkü partinin en güçlü olduğu dönem, ben de o partinin en güçlü ikinci adamıyım. Orada ben şunu söyledim, yani dedim ki doğru, İslami kesim üstünde yani baskılar ortadan kalktı, rahatladı. Ha, Müslüman olan Kürtlerde de bu o yönüyle kalktı ama bugün bir Alevi sorunu var. Doğrudan doğruya devletin bir inanca müdahalesi var. Bunun da kalkması lazım. Bizi, yani eğer evrensel olarak, evrensel haklar, temel haklar olarak düşünürseniz ona da o inanç özgürlüğünü tanımamız lazım. Ha, Kürtlerin de ana dilde eğitimini ve kimliğini belirleyecek ve bunun üstündeki yasakların da kaldırılması gerekir dediğimde bana şu cevabı verdi. Dedi ki ben bütün Güneydoğu Anadolu'yu gezdim. Hiçbirisi benden Kürtçe konusunda bir talepte bulunmadı. Bu bir. İkincisi, Kürtlerin devleti mi var ki dili olsun? İki tane absürt cevap bana göre. Mecbur oldum, yeniden konuştum. Dedim ki evet, bir kere devletle dil arasında bir irtibat kurmanız yanlış. Çünkü 170 tane yakın Birleşmiş Milletler'e üye devlet var. Ama dünya yeryüzünde benim bildiğim kadarıyla 5000'in üstünde dil var. Dolayısıyla devlet olup olmamak, <laughs> dilinin olup olmaması anlamında bir ilişki kuramazsınız. İkinci olarak da bana göre evet, Kürtlerin bir devleti var. Bunun üzerine hayretle sordu. Nerede dedi. Dedim siz başbakanısınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de onların devleti. Çünkü onlar buranın vatandaşı ve onlar bize
O zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin dili, resmi dili de Türkçe, ona uymak zorundalar. Yani farklı bir dile gerek yok.
resmi dille ana dili birbirine karıştırmayın lütfen.
Karıştırma, ben eğitime o nedenle karşı çıkıyorum yani resmi.
Siz karşı çıkabilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş ama ben karşı çıkmıyorum. Çünkü ben bir Kürdüm ve biraz sonra da Kürtçeyi nasıl öğrendiğimi de size anlatacağım.
Bunun üzerine yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kürtlerin de devletidir. Siz başbakanısınız, ben de milletvekiliyim, diğeri de bakanı. Üçüncüsüne gelince dedim şurada Atatürk'ün kurmuş olduğu Dil Tarih Coğrafya Fakültesi diye bir fakülte var. Bu fakültede Eti dili öğretiliyor. Sümer dili öğretiliyor. Latince öğretiliyor. Bu dillerin hepsi ölü dillerdir. Ama öğretilmesi güzel bir şeydir. Ama Kürtçe yaşayan bir dildir. Sizin kendi vatandaşlarınızın, 20 milyona yakın vatandaşlarınızın ana dilidir. Dolayısıyla o ana dili yasaklamak, öğretmemek yanlış bir şeydir.
Herkes isterse, Lazlar da isterse, bütün etnik gruplar
Şimdi bir şey var, bir şey var.
İstesin ne var?
isterse.
Şimdi çok çok özür
Öyle bir şey olur mu?
Niye?
diliyorum.
Yani ben sizin dilinizi öğrenmek zorunda mıyım?
Şu an Türkçe konuşmak yasak mı Türkiye'de?
Hayır, siz de Kürtçe konuşun.
Hayır,
Bakın istiyorsanız ben Kürtçe konuşmaya başlayalım, anlaşalım sizden. Ben de vatandaşım, siz de vatandaşsınız.
Peki bu bir karışıklığa yol açmaz mı?
Navete çiye?
Yani Lazıdır, Kürdüdür, Türk'ü, herkes kendi dilini konuşmak istediğinde.
Berçoki teçima renge renge.
Şimdi bir şey var ama şimdi siz bu
ben konuşmak istemiyorum. Bilmiyorum da.
Ha, bilmiyorsunuz.
programın başında, Sayın Güçlü programın başında çok güzel şey söyledi de HDP siyasi temsilcisi Sayın Dengir Mir Mehmet Fırat.
<laughs> Yani şimdi bunu
Ama Halkların Demokratik Partisi daha geçen programa katıldığım zaman da söyledim. Emek eksenli bir parti olduğu için Trabzon'un ta işçisinden Ege'nin işçisine, Hakkari sokağında dövülen çocuğun sesinden
Ya herkesin partisi.
Ben şunu da belirtmek istiyorum.
LGBT'li tarla başındaki şahsa kadar herkesin partisi konumunda olduğu için şu anda Türkiye'de kesinlikle danışıklı bir dövüş olabileceğini tahmin etmiyorum. Böyle bir şeyin olabileceği de imkansız. Bir şey daha var. Ana dil için söylüyorum çünkü ben de Hakkari'liyim, ben de Kürdüm, ben de Kürtçe biliyorum. Kürtçe bu vatanda, bu Türkiye Cumhuriyeti içerisinde sizinle beraber, Çerkezlerle beraber, Lazlarla beraber 7 düvele karşı diyen tanımladığımız İngilizlere, Fransızlara, işte Yunanlara karşı savaşarak Kurtuluş Savaşı'nda, Sarıkamış'ta, Çanakkale'de beraber savaşıp ülkemizi kurtardık, ülkemizi, devletimizi kurduk. Bizim dilimiz yasak.
Hani yasak mı?
Yani yasak, yasak.
Konuşuyorsunuz burada. <laughs> Neresi yasak?
Ama İngilizler, Yunanlar, işte Fransızlar istediği gibi konuşabiliyor.
küçük kardeşiniz var mı?
Biz
4 yaşında kardeşiniz var mı?
Yok.
5 yaşında filan.
Hayır.
Yeğeniniz filan var mı?
Var.
Türkçe konuşuyor değil mi?
Evet.
Ben de konuşuyorum, o da konuşuyor.
Ne güzel.
Ama o hani bir Kur'an-ı Kerim meali gösteriyor ya Cumhurbaşkanı, Kürtçe.
Evet.
Onu ben okuyamıyorum. Okumam da mümkün değil. Okuyabilecek baba yiğit de yok.
Türkçe okuyun. Türkçesini okuyun.
Niye mecbur muyum?
Niye kendine dayatma
Ya, yani sen benim efendim değilsin ki. Ben sömürgen değilim. Bakın benim dedem İstiklal Harbi'nde ilk Gaziantep'te ilk silahı sıkandır. Onun için de Türkiye'de 5 tane olan kırmızı yeşil kurdeleli İstiklal Madalyası'na sahip olan birisidir ve gazidir. Birinci meclisten ölünceye kadar, 3. meclise kadar da milletvekilidir. Anlatabiliyor muyum? Ha, dolayısıyla ben senin dilini öğrenmek mecburiyetinde değilim. Resmi dili anlaşabilmek için öğrenirim. Öğrenmemiz lazım. Ama ana dilimi öğrenmek hakkımdır, temel hakkımdır, temel bir özgürlüktür bu.
Kendi dilimiz.
Bunu inkar etmek ancak sömürgeci zihniyetin işidir. Sekter bir düşüncedir ve bunun kabulü ve bunun savunulabilmesi dahi mümkün değildir. Özellikle 21. yüzyılda.
Ama işte bahsettiğim,
10 yıl AK Parti iktidardayken siz ikinci güçlü adamdınız. AK Parti iktidarındayken de bunu bu şekilde
Aynısını söyledim.
ayrılış gerekçeniz neydi partiden bu?
İşte biraz önce anlattım.
ya ben o konu hakkında bir şey sormak istiyorum.
Biraz önce anlattım.
Özellikle siyasi
Ha, bir de AK Parti şeyinde TRT Şeş, ya şu andaki TRT Kürdi öyle kendi kendine açılmadı. Birçok yasak vardı Kürtçe üstünde. Onlar da kendi kendine kalkmadı.
Sayın Vekilim, peki
Bir şekliyle zorlandı ve şey oldu ama belli bir noktada fikir ayrılığına düştük. Ha, bu ben yalnız Kürtler için savunmuyorum. Çünkü Anadolu bir imparatorluğun artığı. Birçok etnisite var burada, birçok inanç var. Siz bunları tek dil
Yani Ermenice de öğretilsin, gerekiyorsa
altında
Süryanice,
Musevice.
isterseniz, hayır, Ermenice serbest.
Lazca.
Utanılacak noktalardan birisi o zaten. Azınlık dediğimiz insanlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güvencesi altında değil.
Ermeni okullar var Lozan'la güvence altında.
Hayır hayır, Lozan'dan dolayı bu bir utanç vesilesidir.
Abi,
Yani cebinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nüfus cüzdanı olacak, askerlik yapacak, vergi yapacak ama galip devletlerin garantisi altında olacak.
savaşta beraber savaşacak.
Niye? Bu ayıp bir şey değil mi bu ülke için?
Lozan'la.
Çünkü o güvenceyi burada göremiyor. Çünkü bir gece içerisinde 63'te fazla geride değil, 63 yılında bir gecede İstanbul'daki 30 bin Rum sınır dışı ediliyor. Tek bir bohçayla ve cebine yalnız 100 lira koyarak çıkabiliyor. Bu deneyimler var.
Trakya'daki Yahudi sürgünleri de var. Bunlar çok önce, çok geride yaşanmış olan şeyler değil. 1947'lerde falan yaşanmış. Hani belki sizin için çok geçmiş gibi gözüküyor ama ben 45 doğumluyum. Veyahut işte 67 hukuk mezunuyum. Belki siz doğmamış, tabii ki hiç doğmamıştınız. Ama bunları ben hatırlıyorum. Ben 6-7 Eylül hadisesini hatırlıyorum. Nasıl bir vahşetin olduğunu gözlerimizle gördük. Ha ne kadar vahşetin olduğunu sizler de gördünüz. On binlerce insanın ensesine kurşun sıkılarak yok edildi. Daha halen cesetlerine ulaşamıyoruz. Ulaşılamıyor. Siz hiç affedersiniz pislik yediniz mi? Kendi pisliğinizi size yedirdiler mi? Bakın size bir hikaye anlatayım. Diyarbakır Ticaret Odası Başkanı Allah rahmet eylesin öldü. Bir şekliyle Diyarbakır hapishanesine düştü. Bir süre sonra yargıda beraat etti. Haksız bir cezanın olduğu şey yaptı. Çıkar çıkmaz yaptığı ilk şey neydi biliyor musunuz? Bütün dişini dişçiye gidip hepsini çektirmekti. Kendisine sordum, niye çektirdin dişlerini abi dedim. Dedi ki bana kendi pisliğimi yedirdiler zorla. Dolayısıyla yemek yiyemiyorum. O koku, o şey benim burnuma geliyor dedi. Onun için gittim çektirdim ve bu takma dişi taktım dedi. Bu Cemiloğlu ailesinden bir kişiydi. Sevilen, sayılan bir insandı. Size yine bir hikaye anlatayım. Bir bakanın hikayesini anlatayım.
İsterseniz onu reklamdan sonra yönetmenimiz ileride reklam diyor.
Tabii.
Sevgili izleyenler, esas önemli konular tabii baraj aşılırsa ne olur, aşılmazsa ne olur ve esas önemli bir şey başkanlık sistemi. AK Parti'nin programını yazan isimlerden birisi olarak başkanlık sistemi AK Parti'nin programlarında var mı diye biz biraz önce konuşuyorduk yayına girmeden önce. 10 yıldır hiç yok dedi. Hatta parlamenter sistemin desteklenmesi için çok çaba harcadık diyordu. Dengir Bey'le konuşacak çok konu var. Kısa bir reklam arası zorunlu olarak ona giriyoruz. Ondan sonra bakan örneğinden ve siyasete biraz daha gireceğiz. Politika, HDP neler istiyor? Türkiye genelinde mi? Bir Kürt Partisi mi, Türkiye Partisi mi ve bundan sonra nasıl açılımlar var? Onları birazdan konuşacağız. İzleyenler
Onlardan ve siyaseten sadece
Evet sevgili izleyenler, Genç Bakış devam ediyor ve HDP gözlüğüyle Türkiye'nin siyasetine ve Türkiye'nin geleceğine bakıyoruz. Bakalım HDP neler öngörecek, biraz da onları konuşacağız ama biraz baraj meselesi de konuşulmak isteniyor. Çok sorular var, Twitter'dan sorular yağıyor, onları da konuşacağız. Büşra, bana hiç söz vermiyorsunuz, hem tek kızım hem de bana söz vermiyorsunuz diyor. Buyurun seninle başlayalım. İsterseniz Dengir Bey'in bakan anısı vardı yayına girmeden önce. Bakan Bey'le bir bakan anısı dediniz.
Efendim?
Biraz o... Hapishaneden çıkan Ticaret Odası Başkanı'ndan sonra arkasından bir de bakanın başına gelen bir olayı anlatacağım demiştiniz ama o anda
Unuttunuz.
Onu da anlatmak istemiyorum ya.
reklam öncesinde kaldı. O çok keyifli bir şey değil o zaman.
Çünkü sevgili çok çok önemli bir şey.
Evet Büşra.
Ama anlatmak istemiyorum. Çünkü çok üzücü bir olay.
Tamam.
Sizlere, gençlerin moralini bozmak istemiyorum.
Peki o zaman ben şöyle başlayayım.
Tabii.
HDP'nin meclise girme ya da girmeme olasılığında, iki olasılığı da beraber düşündüğümüzde PKK'nın duruşu ne şekilde olacak? Yani barajı aşıp meclise girdiğiniz anda PKK ne şekilde bir sizce tavır sergileyecek ve Türkiye kamuoyu ve hükümetler üzerinde oluşturmaya çalıştığı baskı ne yönlü olacak? Bunu merak ediyorum. Bir de çok kısa bir soru olarak.
Yani barış süreci sona erer mi, ateşler yeniden patlar mı diye bir söylem geliştiriliyor. Ön yargı var.
Evet, bu önyargılar üzerinde ne gibi hususlara değineceksiniz onu merak ediyorum. Bir de sormak istediğim çok küçük bir şey var. Partinizde bayanlara çok fazla yer verdiğinizi biliyoruz.
Genç Bakış'tan daha çok veriliyor.
<laughs> Evet, bu programdan daha çok verildiği çok bariz. Fakat şöyle bir düşünüldüğünde doğudaki hala eğitim göremeyen ve erkek hegemonyası altında birçok bayan var. Yani eğer meclise girdiğinizde, girme ihtimalinizde bu bayanlara yönelik vaatleriniz nasıl olacak? Bunu merak ediyorum.
İsterseniz sondan başlayalım. Şimdi her kademede kadınlara eşit temsil hakkı ve yönetme hakkını veriyoruz. Bu Bir yanlış fikir de var. Doğu ve Güneydoğu'da, yani Kürt bölgelerinde erkek egemen bir toplum olarak algılıyorsunuz. Tahmin ediyorum çok fazla o bölgeyi ziyaret etmediniz. O bölgeyi ziyaret ederseniz böyle bir, yani şeyden dahi, batıdan çok daha modern bir ilişkinin olduğunu görürsünüz. Kadın giderek özgürleşiyor. Zaten HDP'nin, BDP'nin temel argümanı da bu. Kadın özgür olmadığı süreç içerisinde toplum özgür olamaz diyoruz. Onun için bizim mitinglerimizde, Mersin'de ben işte mahallelerde mitingler yapıyorum. Kürt mahalleleri de var. Çok enteresan. Hatta buyurun ben sizi davet edeyim. Balık yemeği de götürürüm sizi. O mitinglerde şunu görürsünüz. Ki bu mitinglerin çoğu gece yapılıyor. En az o topluluğun üçte biri kadın oluyor. En az üçte biri kadın oluyor. Başı yine köydeki gibi örtülü, köydeki giysisiyle oraya geliyor ve siyaseti de çok dikkatle izliyor. Nerede sizi alkışlayacağınızı veya nerede sizi alkışlamayacağını veya tasvip etmediğini çok açık ve net görebiliyorsunuz. Dolayısıyla ben Kürt kadınlarının ümit ediyorum ki Türk kadınlarına bir örnek teşkil edebileceğini veya o örneği alabileceğini zannediyorum. Ama aslında tabii biz HDP olarak bir Kürt partisi değiliz. Biz bir Türkiye partisiyiz. Her renk var. Türkiye'nin içerisindeki her rengi bizim partimizde ve partimizin milletvekili kadrolarına baktığınız zaman bunların hepsini görebilirsiniz. Evet, Ezidi de var, Hristiyan da var, Ermeni de var, Alevi de var, Sünni de var, mütedeyyin Müslüman da var, Çerkez var, Laz var, aklınıza hangisi? Türk de var, sosyalist de var, sağcı da var, solcu da var. Yani bütün renkleri bizim bir tek HDP şeylerinde görebilirsiniz, listelerinde görebilirsiniz. O bakımdan biz bir Türkiye Partisiyiz.
Evet, barajla ilgili.
Rize'de de temsilcimiz, şeyimiz var. Biz buradan birilerini göndermiyoruz. Rizeli bir kişi orada partiyi açıyor, parti başkanlığını yürütüyor ve milletvekili olarak da yine Rize'den Ki kişiler aday oluyor orada.
Şimdi çok önemli bir şey var. Tam konuyla ilgili çok önemli, çok önemli bir soru.
Ama baraj da çok önemli.
HDP'nin zaten o da onunla da biraz bağlantılı. HDP'nin ilkeleri belli. Ortada Türkiye'de ilk defa kadına bu kadar değer veren, bu kadar ön planda tutan, %50 hemen hemen aday listelerinde yer veren bir parti yok. İlke şeyine baktığımız zaman, manifestosuna, seçim bildirgesine baktığımız zaman zaten Türkiye'de hiç kimsenin vaat edemediği emek, kardeşlik, barış, özgürlük, her türlü temel hak ve özgürlükler üzerine bildirimler yapmış. Bunu okuduğum zaman ben Türkiye'nin daha demokratik bir gelecek olacağına inancı olarak daha iyi bir hayat süreceğimize inanıyorum.
Ama Dengir Bey söyledi, o parti programları havada kalıyor.
Ama şimdi şunu söylüyorum. Bugüne kadar BDP, HDP, DTP, yani bu geçmişten bugüne kadar çok parti geldi ama HDP Türkiye Partisi olarak gündeme oturdu. Şunu kendi Türkiye'li kardeşlerim için, Türk kardeşlerim için, Laz kardeşlerim için şu soruyu sormak istiyorum. HDP barajı açsa ülke bölünmeyecek kanaatindeyim. Ülkede demokrasi, özgürlük, barış daha had safhaya yükselecek ve ülkede olmayan, daha hiçbir şekilde gündeme bile gelmeyen bazı azınlıkların hakları dile gelecek diye bir inanca sahibim.
Doğru.
Yalnız bazı arkadaşlarımız HDP'nin barajı geçeceği zaman, benim de birçok arkadaşım var. Ben çevremde bana sorar ya ülke bölünürse, ya ülke bir şey olursa, siz barajı açtıktan,
Onu da soralım. Çok toprak soru geliyor. HDP Türkiye'nin bölünmesini, parçalanmasını istiyor mu?
yani barajı açtığınız zaman ya da barajı açmadığınız zaman her